Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, Birleşmiş Milletler kontrolündeki Yeşil Hat üzerinde yer alan Pile Köyü'ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'den kolay ulaşımı sağlamak üzere uygulamaya konulan Pileyitler Yolu projesinden geri dönüş olmayacağını bildirdi. Ertuğruloğlu, yaptığı yazılı açıklamada, Pileyitler Yolu projesinin son derece insancıl amaçlarla ve hiçbir art niyet olmadan hazırlandığını belirterek, Rum'un ve İngiliz üslerinin insafına terk edilen Kıbrıs Türk insanının hayatını kolaylaştırmak için böyle bir proje yapılmıştır, ifadesini kullandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir yerden toprak çalma niyeti olmadığını vurgulayan Ertuğruloğlu, Pileyitler Yolu projesinden geri dönüş olmayacak. Bu proje tamamen insani bir projedir ve hiçbir art niyet içermemektedir. Komployla karşı karşıyayız. Birleşmiş Milletler bizi engellemeye çalışmasın. Bu yolu biz yapacağız. Bitmiştir. Kararlılığımızdan geri adım atmayacağız, değerlendirmesinde bulundu. Ertuğruloğlu, Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün Türk dostu bir örgüt olmadığını vurgulayarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak oyuna gelmeyeceklerini belirtti. Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri, Pileyitler Yolu projesini engellemek üzere sabah saatlerinden itibaren projenin başlanacağı alana beton bloklar yerleştirdi. Türk tarafının yetkililerini ve yol yapım araçlarını engellemek isteyen Birleşmiş Milletler Barış Gücü askerleri, ayrıca araçlarını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarına park etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Güçleri ise Birleşmiş Milletler'e ait araçları bölgeden dozer yardımıyla kaldırdı.